Herkese selamlar arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu bir video çekmiyorum. Biliyorsunuz bölgemizde çok üzücü bir felaket yaşadık. Toparlanmaya çalışıyoruz hala. Bu süreçte yani kriz dönemi bittikten sonra tabii ava yöneldik. Ava yöneldik ama çalışmaya da yoğun bir şekilde devam ediyorum. O esnada malzemeye yöneliyoruz. Hani her bulduğumuz boşlukta malzemeye yöneliriz ya, ben de malzemeye yöneldim. Depremden hemen önce, felaketten önce bir e, sipariş vermiştim. Geldi. Kullanmak için çok bekledim. Suya <laughs> girmek için çok bekledim. Çünkü e, vakit yok yani. Gerçekten vakit yoktu. E, en son suya girdim elbiseyle. Bugün de bu elbiseyle karşınızdayım. E, gerçekten top seviye bir elbise. Belki en iyinin en iyisi. Yani bunu o kadar elbise kullandım artık. Bunu söylemekte beis görmüyorum. En iyinin en iyisi. Yani benim gözümde X T Diving Daiwabo olur yani. Daha ötesi yok. Çok yumuşak, dayanıklı, ee, kalıpları çok güzel. Yani inanılmaz güzel. Yani çeneden tutun ayak bileğine kadar kalıpları çok güzel. Ee, özel bir beden değil ki, ben aslında vücut yapısı olarak uzun boylu e, ve kilo olarak da böyle yani seksen üç, seksen beş, seksen altı arası giden birisiyim. Boyum da bir seksen yedi. Çok böyle standart kalıplara sığmam. Mesela gömlek alırım. Gömlek işte e, be-, belin yukarısında kalır falan. İşte pantolon alırım, sıkıntı yaşarım falan ama üç beden long aldım ve hani cuk oturdu. Direkt cuk oturdu. İlk avda bir granyoz vurdum. dört kiloluk bir granyoz. Sürü bir anda altıma geldi. Ee, aşağı indim. Ee, balıklar hemen kaçıştı. Ki böyle dikkatli de indim aslında. Yani acele de etmedim. Ee, ondan sonra iki üç tane balık tekrar üstüme doğru geldi. O dağıldıktan sonra be- bekledim biraz agasyonda, üstüme doğru geldi. Bunda biraz da şeyin de etkisi var arkadaşlar. İşte bu yaz dönemi, ilkbahar dönemi balıkları falan bu beyaz rengi severler. Ee, akya için falan ben böyle bir renk istedim. Yani hem yeşil hem beyazlı olsun. Akya gibi orta su balıkları falan çok severler bu rengi. iki üç granyoz tekrar üstüme geldi. Bir tanesini vurdum. Bele taktım. Ah işte o bele takmayacaktık yani. <laughs> Bele takmayacaktık. Akabinde iki kiloluk bir grida vurdum. Şeytan. Ee, bir tane de ne vardı unuttum. Bir balık daha vardı ama aralarında. Sonra eve geldim. Ee, kıyıdan girmiştim yani botla gitmedim ama. Kıyıdan girmiştim. Nerede o? Bakın şu, şurada hemen göstereyim size. Görünüyor mu bilmiyorum ama evet, şurada bir iki tane ufak ufak yüzeysel e, delik var. Yani yüzeysel, bu içeri kadar işlemiyor ama yüzeysel. Eve geldim, baktım. Yani o üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm yani. <laughs> Diyorum tam balık vurdum ama yani keşke e, şamandırayı da yanıma alsaydım. E, daldığım mera böyle biraz e, çok şamandıra taşınacak bir mera değil. Yani kaya var. E, ondan sonra işte tekneler bazen e, bu balıkçı tekneleri geliyor. Şamandıranın üstüne geliyor. Yani onu ne var burada falan diye. E, ben du- onu bazen e, duyamayabiliyorum. Yani o dalgalı bir noktaya falan yattığımda duyamayabiliyorum.
Bazen bot geliyor mesela, çok sessiz bir e, motorla geliyorlar falan. Şamandıra almadığıma çok pişman oldum. E, tamam yani altı yedi kilo balık vurduk ama <laughs> elbiseyi de çizdirdik dedim yani. Neyse, e, nazar olsun. E, şöyle tekrar göstereyim. beş milimetre Daiwabo kumaş. Şimdi arkadaşlar, neden bu elbiseyi aldım? Yani birçok farklı marka var, işte birçok farklı kumaş var. Bir kere Daiwabo'yu çok seviyorum. Daiwabo çok yumuşak, çok dayanıklı bir kumaş. X T Diving'i çok seviyorum. Bu üçüncü X T Diving'im benim. Ee, X T Diving'in kalıpları şahane. Yani X T Diving'in özelliği şu. Firma olarak özelliklerini ben anlatayım size X T Diving'in. Profesyonel sporcuları destekliyorlar. Bu sporculara ürün gönderiyorlar. Mesela işte e, ulusal ve uluslararası başarı yaşamış e, Yunan sporcularına veya uluslararası farklı ülkelerden sporculara da sponsor oluyorlar. Elbise, e, zıpkın. Bu arada ben e, onların şey değilim. Yani herhangi bir aramızda bir partnerlik yok yani. Ben ne onlardan bir teşvik ne herhangi bir malzeme, hiç bugüne kadar en ufak bir şey olmadı aramızda. Başka bir markayla da öyle bir ilişkim yok biliyorsunuz. Kendi cebimden paramla <laughs> aldım bu elbiseyi. Fakat X T Diving'in özelliği şu işte. Bir kişiye, bu profesyonel sporcuya bu ürünü gönderiyor. Adam elbiseyi giyiyor, işte zıpkını deniyor, paleti deniyor. Diyor ki ya burada şu var, burada bu var, burada bu var. Yani güncelliyor elbiseyi veya zıpkını. Yani user friendly dediğimiz hani kullanıcı dostu malzeme vardır ya, bu kullanıcı dostu bir malzeme. Yani zıpkınla balık avını bilen bir kişinin ürettiği elbiseyle zıpkınla balık avını bilmeyen bir kişinin ürettiği elbise arasında çok ciddi fark var. Bunu ancak iki elbiseyi de denerseniz anlarsınız. Mesela yani şu örnek, ben bunu daha önceki videolarda da işledim arkadaşlar. Bel kısmında yedi sekiz santimlik bir parçayı kesmişler. Yani yedi sekiz santimlik bir parçayı bel kısmında makasla kesmişler. Smooth yüzeyi içe, open cell yüzeyi dışta kalacak şekilde geri yapıştırmışlar. Şimdi diyeceksin ki bunun ne farkı var? Bunun şu farkı var. Üst ceketin, üst ceketin iç kısmında doğal olarak open cell arkadaşlar. Yani smooth dediğimiz malzemenin üstü smooth'tur. Yani bir yüzeyi smooth'tur. Diğer yüzeyi open cell'dir. Bu iki open cell belde yapışıyorlar birbirlerine ve sızdırmazlık sağlıyorlar. Aksi halde smooth'la open cell üst üste geldiğinde e, su sızıyor aralarından. Ama böyle aralarından su sızmıyor. Yapışıp kalıyorlar ve e, sen on iki on üç derece suya giriyorsun. E, kıyıdan açılmışsın. İlk girdiğinde hissetmiyorsun bunu veya ilk girdiğinde e, su girmiyor. Ters bir hareket yapıyorsun veya bottan, tekneden falan iniş yapıyorsun. Yani buz gibi su içine giriyor. Bitti, av bitti orada artık. Yani agaşon falan hak getire. <coughs> Mesela yani bunu ancak kim yapar? Şimdi iki farklı marka elbiseyi yan yana koyun arkadaşlar. Dersin ya bu da elbise, bu da elbise, bu da Daiwabo, bu da Daiwabo. Ne fark var arada? Hiçbir şey anlamazsın. İkisini de giyersin, ikisi de güzeldir de bir sıkıntı yok dersin ama suya girdiğinde biri su alıyordur, öbürü almıyordur. Düşünürsün şimdi bu niye su alıyor, bu niye almıyor? Bu, bu anca deneyen bilir bunu işte yani. Hani bunu anca deneyen bilir. Mesela ben başka bir markanın daha büyük kalıplı elbisesini kullandım. Ve yine bu aynı X T Diving'in üç long arkadaşlar bu. üç normal olanını kullandım. Yani üç numara kısa olanı. Bu üç numara e, uzun olan. Yani bu elbisenin bir beden büyüğünü farklı bir markada da kullandım. O elbisenin ceketi kısaydı. Yani şu kadar falan kısaydı. Ama bu elbisenin ceketini uzun yapmış adam. Neden uzun yapmış? Şimdi diyorsun ki ya şöyle düşünüyorlar herhalde bu başka firmalar. Yani zaten karın bölgesinde, diyafram bölgesinde çok fazla kalınlık oluyor. Bunu uzatmayalım ya da arttırmayalım. Ama X T Diving bu ceket kısmını bilinçli olarak uzun tutuyor. Neden? E çünkü kemeri oturttuğun yer e, bazen sınırda kalıyor. Yani o kalçamızın o kenardaki kemik var ya, kaval kemiği aslında o, o oraya kemeri getirtmen gerekiyor ama ceket sınırda kalıyor. Yani aşağı gelmiyor. Ama bunu uzun tutuyorlar ve çok güzel bir şekilde orayı kapatıyor. Yani kemer üstüne çok güzel oturuyor. Ee, ama bunu ancak kim anlayabilir? Gerçekten yani profesyonel seviyede dalan bir sporcu bunu anlayabilir. Yani amatör birisi, işte yılda birkaç kere dalan birisi falan bunu çok ayırt edemez yani. Bunu deneyimleyen birisi anlayabilir. Mesela gelelim başka bir şey. Yani çok yaşamışsınızdır bunu. İster e, jersey olsun, ister sumut olsun. Çene problemi. Yani birçok markada bu problemi yaşarsınız. Alırsın, çeneden sıkar. Niye sıkıyor anlamazsın. Boyundan sıkar. Niye sıkıyor anlamazsın. Yani bu hele e, amatör birisi şey düşünür. Yani herhalde bende bir sıkıntı var. Yani benim kalıbım farklı işte. E, o yüzden çenem sıkıyor, o yüzden boynum sıkıyor. Yok. Yani bir firmamız var ısrarla mesela boyun kalıbını değiştirmiyor. Başka bir firma var mesela ısrarla çene kalıbını değiştirmiyor. Yani ben değil sadece small e, ve X large çalan arkadaşlarım da var. Onlar da aynı problemleri yaşadılar. Yani sadece bana özgü bir problem değil ki ben bir seksen yedi boyunda seksen beş kiloluk birisiyim. E, kafam ve e, çenem aslında kalıbıma göre bir tık küçük. Yani ben bunu biliyorum mesela. Benim çenemi sıkıyorsa atıyorum biraz daha normal çeneli veya biraz geniş çeneli birisini çok rahatsız eder.
Bu elbisede ben hiç böyle bir problem yaşamadım. Yani Yunanistan'da üretildi geldi. Sadece onlara üç long dedim. Yani standart kalıp. Özel bir şey de söylemedim. Yani üç long, yani üç numaranın bir tık uzunu olan, e, kollardan ve ayak bileklerinden bir tık uzun olanını istiyorum dedim. Bu kadar gönderdiler. İlk gün giydim. Kalıp yani bu kadar, hani bu kadar güzel kalıp anca yani adam gelip evde ölçüm alıp gitse bu kadar güzel oturturdu yani. Şahane. Ee, mesela hep bu işçilik konusu. Şimdi yani X T Diving dünyanın en güzel e, bence sumutlarını üretiyor diyor ama adamlar tamam yani bu sumutu Daiwabo'yu o da alıyor. Başka firmalar da alıyor. Neden bunların güzel? Bunlar çünkü ustalıkları iyi yani e, iyi ustalar. Daha doğrusu zıpkıncıyı dinleyen ustaları var. Yani muhtemelen kendileri de dalıyor zaten. Bildiğim kadarıyla patronları Tasos Kalaris e, iyi bir avcı, zıpkınla balık avcısı. Kilolu falan da bir adam yani. <laughs> yüz otuz kilo falan vardır o adam rahat yani. Sürekli görüyorum üstünde. Instagram'dan falan görüyorum ya böyle e, farklı farklı marka şey model elbiseleri giyiyor. Kendi ürettiği farklı model elbiseleri giyiyor. O adam da bayağı taş altı falan yapıyor. Yani e, bu, bu şeyi üreten adamın dalması çok önemli. Kullanması çok önemli. Avcılık yapması çok önemli. Bu zıpkında da böyle, palette de böyle. Adam dalmıyorsa, avlanmıyorsa ürettiği malzemenin kullanıcıya neye mal olduğunu göremiyor çok fazla. Şimdi kullanılan yapışkan arkadaşlar. Yapışkan genelde kokudan anlarsınız bunun kaliteli olup olmadığını. Mesela elbise geldi. iki üç gün böyle e, giyinme odasında böyle giriyor, kokluyorum. <laughs> Oda kokuyor böyle, mis gibi kokuyor. Niye? Çünkü X T Diving'in kullandığı yapışkan çok kaliteli bir yapışkan. Bir arkadaşım daha geçen ay yaşadı bunu. Ee, bir buçuk iki ay falan olmuştur herhalde. Abi şey dedi, dizim, dizimin arkasında dedi yara oluştu dedi. Neden? Çünkü kullandığı sumut elbisenin e, üstünde kullanılan e, neopren yapıştırıcı, kalitesiz bir neopren yapıştırıcı ve sertleşme yapmış, e, tahriş ediyor o bölgeyi. Yani hani e, söylemek istediğim şeyler bunlar yani. Çok basit aslında, yapılabilir ama ancak ve ancak kişinin dalması lazım veya en azından şunu yapmaları lazım. Bakın, bir firma ürün üretiyorsa X T Diving nasıl işte ürünü gönderiyor kişiye. Ya bunu dene ve bana bir feedback gönder. Yani bana de ki bu olumlu, olumsuz, bu şudur, budur. Ha bunu ben mesela X-Star yapmıştı. Yani Fener konusunda yaptı. Gönderdiler. Deneyin. Bakın olumlu olumsuz, ben onlara bir feedback vermiştim. Ee, paçalarda yine çok güzel e, sızdırmaz sumut şekilde içe doğru katlamışlar. Bunu birçok firma böyle yapıyor zaten. Bu klasikleşen bir şey ama buraya üstüne neopren yapıştırıcısını da eklemişler. Hani o e, kumaşın içerisinden de çok fazla tuzlu su almasın diye böyle bir önlem almışlar. Bununla birlikte arkadaşlar sizlere tavsiyem şu olabilir. Eğer kara kıyı yapıyorsanız mesela bu elbiseyi alırken E, diz koruması alabilirsiniz. Yani şuralarda diz koruması alabilirsiniz. Veya taş altı çok yapan birisiyseniz diz koruması alabilirsiniz. Ben istemedim diz koruması. E, yani istemediğime de böyle pişman olur gibi oldum. E, konuyu konuşurken, elbise alma sürecindeyken. Ama şunu seviyorum. Yani şu elbiseyi şöyle alıyorsun. E, <laughs> hani böyle gıdım gıdım sallanıyor ya böyle. Hani ben bunu seviyorum. Böyle diz korumasıyla falan o elbisenin e, pürüzsüz alanını yok etmek istemiyorum. Yani e, sadece e, kendim şu sonda kısmını yaptım. Bir metal para büyüklüğünde hem içe hem e, dışa e, bir burayı diktim. Burayı yapıştırmadım arkadaşlar. Diktim. Bir beş milimetrelik bir parça ekledim buraya. İç kısma da aynı şekilde bir parça ekledim. Orayı da göstereyim bu arada size. Ya elbise gerçekten çok yumuşak. Yani e, sakız gibi derler ya, yani sakız bile sert kalır bunun yanında. Böyle elinize aldığınızda elbiseyi böyle hafif biraz mıncırmak falan istiyorsunuz. Yani çok çok güzel bir elbise. Kalıbı çok güzel. Yani e, üstünüze cuk diye oturuyor. E, bundan sonra da e, yani nasip olursa, <laughs> ömrümüz yeterse bu elbiseden çok çok defa kullanmak istiyorum. Yani bundan sonra alacağım altı buçuk milimetre elbise de muhtemelen yine e, X T Diving olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İç kısmına da, evet nerede? Şurada. Şöyle bir parça. Yine o az önceki metal para büyüklüğündeki parçanın e, karşısına gelecek şekilde bir parça da buraya e, ekledim ve buraya sonda hortumunu sokuyorum. İdrarı, idrar tahliyesini buradan yapıyoruz. Şunu belirteyim. Hangi elbise olursa olsun, hangi marka, hangi model, hangi kalınlık olursa olsun hiç önemli değil. Yaz, kış. Elbisenin içine işemeyin. Elbisenin içine işemek amatörlüktür. Elbisenin içine işeyen kişi kendi bedenine, cildine zarar verir. Kokar, tahriş eder. E, akneye, işte bu iltihaplı e, sivilcelere sebep olur. E, idrar yolunuz e, rahatsızlığa sebep olabilir. Yani idrar yolu rahatsızlıklarına sebep olabilir. E, kışın üşütür. Yani e, istersen yedi milim elbise giy, istersen sekiz milim giy. Elbisenin içine işiyorsan on dakika sonra o, o idrar soğuyacak ve elbiseyi, e, elbisenin o koruyuculuğunu yok edecektir. Elbisen artık e, seni koruyamaz. Sıcak, e, soğuktan koruyamaz. Yani elbisenin içine işenmez arkadaşlar. Hiçbir türlü elbisenin içine işenmez. Bu mantık dışı bir olay. Çok amatörlük dönemlerimizde yapıyorduk. Ondan sonra vazgeçtik. Ee, şöyle yapalım, böyle yapalım. En sonunda en uygun yolu, kendime uygun yolu. Farklı farklı birçok şey denedim yani. Hani ne bileyim bir hortum gibi bir e, sonda denedim. Farklı işte bacaktan çıkan, aşağıdan, ayaktan çıkan denedim falan. En son pratik bir yöntem buldum. Onu da yayınlamıştım kanalda, biliyorsunuz. Onu kullanın.
Elbise böyle. E, şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sumut alacaksanız X T Diving, yani hiç düşünmeyin, alın. Daiwabo, Heiwa artık yani o size kalmış bir şey. Çok karışmak istemem ama Daiwabo'da tavsiye ediyorum. Bir beş milim, bir yedi milim olacak şekilde iki X T Diving alırsanız ilkbahardan sonbahara kadar artık yani o net yaz dönemine kadar işinizi görür. Hatta şöyle söyleyeyim size, yani Ege gibi veya çok soğuk denizlerde falan av yapıyorsanız, derin yapıyorsanız o iki elbiseyle yılı da çıkartabilirsiniz. Ama ben her zaman üç elbiseden yanayım. Yani bahar dönemi için, kış dönemi için ve yaz dönemi için üç farklı elbiseden yanayım. Bir elbise kullanmak bir ayakkabıyla yılı geçirmeye benzer. Çok kaliteli bir ayakkabı alırsın. Bir yıl boyunca o ayakkabıyı kullandığında ayakkabı haşat olur ama işte iki gün o ayakkabıyı giyer, iki gün başka bir ayakkabıyı giyersen daha uzun ömürlü ve konforlu kullanırsın. Elbisede tabii böyle bir şey yok. Yani iki gün bunu giyeyim, iki gün bunu giyeyim yok ama baharda bunu giyersin, kışın bir başkasını giyersin, yazın bir başkasını giyersin. Yani kalınlığı değiştirmek lazım. Yani av kalitesini arttırmak açısından da bu önemli. İnsanlar buna ekonomik sebeplerle çok e, yanaşmıyorlar ama işin gerçeği bu. Yani ha şu olabilir. Yani e, belki bir içlik falan giyerek o süreyi biraz uzatabilirsin. E, ama e, yazın üç milimetre giyerek üzerine üç kilo dört kilo kurşun takarak avlanabileceğin bir merada beş milim elbise giyip üzerinde yedi sekiz kilo kurşunla avlanmak yani biraz hamballık oluyor yani. Bunu yapmaya gerek yok. Kendinize bu kadar işkence etmeyin. Ee, kalitesiz bir elbiseyle bugün bugünün şartlarında benim bir ava gidip gelmem beş yüz altı yüz liraya mal oluyor. Ee, kalitesiz bir elbiseyle gidip geldiğim bir avda elbise içine su aldıysa, elbiseyle ilgili bir kalıp problemi yaşadıysam o beş yüz lira yandı. İki defa gittin, bin lira gitti. Bakıyorsun başka bir marka elbise, kötü bir marka bir elbise alayım diyorsun. Arada uçurum yok. Yani atıyorum bu, bu beş de öbürü iki buçuk değil yani. Bu beş ise o da dört oluyor yani. Hani aralarında öyle bir fark var. Ee, o alma, o kaliteye vermediğin, malzemede kaliteli tercihe vermediğin parayı avda e, senden çıkartıyor zaten yani. Hani <laughs> sen o, o zarar ediyorsun yani. Bu arabanıza şimdi işte e, kalitesiz bir yağ kullanmaya, kalitesiz bir fren balatası kullanmaya benziyor bu. Kalitesiz bir fren balatası kullanıyorsun, gidiyorsun kaza yapıyorsun. Orada balatadan yüz elli iki yüz lira e, kırptım diye kendi kendine sevinirken bir bakıyorsun beş altı bin lira zarar çıkmış. Buna benziyor. Zıpkınla balık avında belli başlı malzemeler, karbon paletlerde, elbiselerde çok e, Hataya yer vermiyor. Yani hani hakikaten hata yapmamak gerekiyor. Yani zıpkın ne olacak? Yani hani en fazla lastiği kopar, kaliteli bir lastik kullanırsın ama yani atıyorum tetik mekanizması sağlamsa çok da bir problem olmaz ama ne bileyim elbisede bu olmuyor. Palette kırıldı, kırıldı, bitti artık yani. Hani sen yirmi beş metreden çıkarken palet kırıldıysa yani o, o saatten sonra paleti değiştirsen ne olacak yani? Değiştirebilirsen tabii. Tekrar elbiseyi göstererek videoyu sonlandırayım arkadaşlar. X T Diving beş milimetre Daiwabo ile karşınızdaydım. Daha güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.